Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu, bugün Shibarium'da yayına başlayacak en iyi kripto projesi. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. Meme temalı bir kripto para birimi olan Sharbi'nin arkasındaki ekip, Shiba Inu'nun Katman-2 blockchain'ini Shibarium'da yerel tokeni Sharbi'yi piyasaya sürmeye hazırlanıyor. Özellikle Sharbi'nin Shibarium'daki lansmanı bugün, 16 Ekim 2023, tam 21.00'de UTC gerçekleşecek. Sharbi'nin Shibarium'da ilk çıkışını Shiba Inu blok zincirinde merkezi olmayan bir borsa olan Marswap'te listelenerek yapacağını belirtmekte fayda var. Yakın tarihli bir tweette Sharbi ekibi, Shibarium ağından evi olarak bahsetti ve harika arkadaşlar ile bir şeyler inşa etme beklentisini vurguladı. Sharbi eve geliyor ve tüm harika arkadaşlarımızla birlikte inşa etmek için sabırsızlanıyoruz. Bu muhteşem zincirin ilk uygulayıcıları olarak ekip kaydetti. Shibarium desteğini kutlamak için 7 günlük kampanya. Sharbi ekibi, Shibarium'daki yaklaşan lansmanını kutlamak için 7 Days of Sharbi adlı bir kampanya duyurdu. Kampanya kapsamında düzenlenen bazı etkinlikler arasında oyunlar, çekilişler ve sürprizler yer aldı. Sharbi ortaklıkları ve destekleri. Bağlamda Sharbi, kendisini memlerin kraliçesi olarak adlandıran topluluğa ait bir kripto projesidir. Sharbi, şu anda iki önde gelen blok zincirinde, Ethereum ve Arbitrum, bulunan çok zincirli bir kripto para birimidir. İlginç bir şekilde Shibarium, tokeni destekleyecek üçüncü ağ olacak. Yeni ortaya çıkan bir kripto projesi olmasına rağmen Sharbi, birden fazla kripto borsasında listelenmekte dahil olmak üzere şaşırtıcı başarılara imza attı. Kripto yatırımcıları Sharbi'yi Gate.io, Uniswap, SushiSwap ve LBank'ta alıp satabilirler. Ayrıca Sharbi'nin arkasındaki ekip, FCF Pay ve Solidity.io'da dahil olmak üzere önde gelen kripto projeleriyle bir dizi ortaklığa imza attı. Ekip başına Sharbi'nin onu özel kılan birçok benzersiz özelliği var. Bu özelliklerden bazıları arasında tokenomik, coşkulu topluluk, balina desteği, olağanüstü pazarlama, liderlik ve çoklu zincir desteği yer alıyor. Sharbi, 350 bin doların üzerinde USDC değeri olan sahiplerini ödüllendirdi. Sharbi'ye göre token sahipleri günlük olarak USDC ile ödüllendiriliyor. Sharbi sahiplerinin USDC ödüllerini hesaplamasına yardımcı olan benzersiz bir hesaplayıcıya sahiptir.
Mart ayında yapılan bir duyuruda ekip, Sharbi sahiplerine ödül olarak 350 bin dolar değerinde USDC dağıttığını iddia etti. Sharbi 24 saatte %15 arttı. Bu arada Sharbi'nin fiyatı geçtiğimiz gün muazzam bir artış gösterdi. CoinGecko'nun verilerine göre Sharbi son 24 saatte %15 artışla 0,000000114 dolara yükseldi. Ayrıca token geçen hafta %19,7 oranında artış gösterdi. Shibarium'un artan benimsenmesi. Gelişme ayrıca Shiba Inu'nun LL2 blok zincirinin giderek daha fazla benimsendiğini gösteriyor. Shibarium, 16 Ağustos'taki ilk çıkışından bu yana yaygın bir şekilde benimsenmeye devam etti. Bu haberin yazıldığı sırada Shibarium, 3,45 milyon kayda değer işlem ve 1,25 milyondan fazla adresle övünüyor. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.